Sessiz sapık.
Tanıştığıma memnun oldum.
Mahmut mu? Allah Allah. Bak söyleyemiyor, ismimi söyleyemiyor. Sessiz sapık demiyor. Harbiden ha, kız evindeyim. Ulan kim beni yatağa attı ya? Tüm şeyim gitti benim. Yıllardır koruyordum.
Aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da.
Tamam.
Temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Yani tamam, daha tanışalı yaklaşık 25 saniye oldu ama yardımcı olayım. Bir kız yani yardım istiyor. Bunları çöpe mi atmam istiyor? Nasıl? Oğlum bunlar niye çöpe atıyor lan? Bunlar güzel elbiseler. Bu arada bu çöpte hurç herhalde. Kızım ne kadar dağınıksın ya. Ananı.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Oğlum çöpe benzettim ya. O siktir.
Hey, oraya bakma demiştim.
Ama öyle dersen yasakla çiğnemek içindir tatlım.
Arkanı dön de burayı temizleyeyim. Ve şey, <laughs> az önce gördüğünü unut.
Şerefsiz. Elektrik testere saklıyor. <laughs>
Tamam mı?
Tamam. Yok unutmam ben onu. Sen bir şeyler çeviriyorsun kızım. Hayırdır? Başka bir erkek mi var yoksa? Ay amına koyayım. Tarak nerede olabilir ya hanımlar? Bu ne lan? Bıçak çıktı. Kızım sen hayırdır ya? Şöyle şey. Nereye dokunsan dokunun bir şeyler çıkıyor. Ne yaptı la bu?
İçecek ister misin?
Sen verirsen ben içecek ya. İçmek istemiyorum ama bir ikramda da bulunmuş. Ver tabii ver. Oğlum ne çıkarttı bu hanım? Piksel mi içiriyor bana, ne yapıyor? Yüzük vardı burada.
Hadi yardımcı ol.
Tamam tamam kudurma dur.